Annem. Hadi oraya otur. Hadi otur oraya. Hadi anneciğim otur oraya. Otur annem. Ay benim çocuğuma. Ay çocuğuma. Otur anneciğim oraya. Aferin benim kızıma. Sen ekmek mi yiyorsun annem? Ekmek mi yiyorsun sen? Güzel mi?
Merhaba Aylin.
Bana verecek mi?
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Bana da verecek mi? Verecek mi bana da? Vermeyecek mi? Tek başına mı yiyeceksin? Hadi otur oraya anneciğim. Otur bebeğim. Aferin benim kızıma ya. Ne kadar akıllısın sen ya.
Çekiveriyor.
Maşallah sana ya. Sen sözde mi dinliyorsun?
Yıllardır temizlenmemiş, havalandırılmamış.
E sen otur kalk, otur kalk.
Tekrar hoş geldiniz. Hoş bulduk Aylin. Demek meşhur.
Hadi otur oraya.
Hı hı.
Hadi annem otur dayı anneciğim. Hadi bebeğim benim. Dökmüyorsun ama otur dayı annem.
Yılların pisliği dağınık.